Güneşli benliği.
Spamlıyor muyuz şimdi burada?
Güneşli.
Nasıl oynuyoruz?
<laughs> Ne bileyim ben.
Ee, Tutuyor böyle basılı tutuyor sonra çekiyoruz aşağıya doğru atıyoruz.
Normal Golf gibi.
Geriye doğru mu?
Normalde de öyle.
Geriye doğru. Ama
Hayır, kaç atışta yaptığımızın bir önemi var mı yoksa abanabilir miyiz?
Var ama hızlı da yapmak da önemli.
Golf.
Anladın mı?
Çok kardeşim nasıl oynanıyor bu?
Ya birine çarptım.
Düştüm.
Bu ne amına? Düştüm ya.
Ha, anladım.
Çok yavaş itiyor lan.
E bu çok kolay lan bu oyun.
Aa bu direkt yuvarlığa gelince giriyor la.
Hmm.
Ee,
Eskak.
Bir şey diyeceğim.
Mouse'u geri çekerek oynuyorsunuz.
Ben çalışıyorum şu an oyunu ya.
Mouse'u geri çek. Mouse'u.
Basılı tut geri çek. Yok yok.
Basılı tut.
Basılı tut geri çek.
Ayıktım ayıktım.
Güç de verebiliyorsun öyle. Yalnız
M'ye basarak da böyle sinematik izleyebiliyorsunuz. Besko uzaktan.
Ben de ekran ters döndü lan.
Bende de bambaşka bir yere Ben Tower Unite'a geçtim arkadaşlar, Allah'a emanet.
Bende değişik bir şey oldu.
Size bir şey söyleyeyim mi? Tower Unite'in yerini alamayabilir.
Bir şey diyeceğim. Hızlı deneyelim de iki saat olmasın bence.
Oğlum bir daha... A, a,
Artı şeyden koordinat olmuş.
İlk gitmenin bir önemi yok diye düşünüyorum.
Abi birbirine çarpma da var ama bunda.
Bu topta havadayken bir daha hak veriyor.
Aa birbirine çarptı.
Oha Fulya'yı yolladım bir yere. Bir dakika. Ya Mert amına koyayım.
Havadayken bir daha vurma hakkı veriyor kanka.
Ah eyvallah.
Double jump yapıyorsun yani.
Ya toplar niye birbirine çarpıyor?
Hızlı hızlı deneyelim arkadaşlar. <laughs>
Aa havada bir daha yapabiliyorsun.
Evet.
Öyle bir şey dediniz mi?
Evet. O, o balon muhabbetini sevmedim dedim zaten abi sana.
Oha nasıl çıktı oğlum sen? <laughs> Orada oyun zevkli la.
Bir daha.
Gülmeyin lan. Amına koyayım.
Sunshine.
Helal olsun abi.
Helal olsun abi, eyvallah kardeşim.
Şimdi bunun iki tane balonlusu var, onu nasıl geçeceğim onu bilmiyorum.
Ya bırak abartmayın amına koyayım, çözeriz iki dakikada, ilk defa giriyorsunuz oyuna kırk beş dakika oynuyorsunuz ondan sonra hava yapıyorsunuz ya.
Aynen öyle, aynen öyle.
Allah Allah. YouTube'da vi- videolar izlenmiş grep.
Oyun daha çıkmadı bile abi, nasıl izleyeyim?
Sikerim ha, şiş vurmayın.
Ya vurmayın bana.
Vurmayın ha. Amına.
Aslında oyun kötü değil ya. Bak Kordi. Fulya mıydı o kimdi?
Ne var abi, ben içerideyim, ben çoktan girdim.
Hmm.
Oha lan sen.
Sen içeride misin sen?
Badır.
De dostum, havamı atayım.
Ya ben son oldum galiba.
Orada üç atışla girmişler.
Burada, burada acaba... Bir dakika bir taktik deneyeceğim.
Oy.
Set. Go.
Ay anın.
Lan beni kim
Oha çarptırdı biri bana.
Bir oynadım Var ya.
Ay. Harbi mi lan?
Uy, ben de double jump'tan direkt geçtim.
Kim çarptı bana? Grab
Aslında bunda biri toksikleyip böyle bilerek arkadaşlarına çarpa çarpa oynayacak ha.
Neredeyim lan? Ha.
Fulya abla yaptı az önce onu bana ya.
Evet biz Tower United sadece şey sanıyoruz. Golf sanıyoruz. Doğru söylüyorsun. Bir sürü oyun var aslında. Yine saat tutun da iki saat harbi doldurmasın yani. Gerçi daha yeni girdik de.
Ben iade etmem bunu ya. Benim hoşuma gitti.
Ben oynarım.
Go.
Bana vurmayın da.
Tamam iki. Dikkatli oynayacağım artık.
Ya <laughs> çaresiz bir şekilde.
Hayır.
Atakan amına kodum. Şerefsiz.
Ulan iki sigara ben ne ara yaktım amına koyayım.
Mert.
Bu yaptığını unutmayacağım. Bu yaptığını harbi unutmayacağım. Ayıp.
Ama havalı bir hareket oldu. <laughs>
Pleblerimi açtınız. Hoş geldiniz plebinyolar. Bence
Mert önüme geçmiyor.
kötü oyun.
Elememiz, elememiz lazım arkadaşlar.
Kötü değil ya.
Aa yapamadım lan.
Biri yine... Biri beni çarpıp düşürdü.
Hayır, hayır, hayır. Amına kodum bir düz git. Eskok selamünaleyküm.
Ya ben prolara özel yapmışlardır diye düşündüm. Balondan balona atlamaya çalıştım.
Ben de öyle yapmaya çalıştım. Şanssız.
Lan!
Asi Asi hoş geldiniz.
LOL geçerse birazdan yatmam lazım.
Ben burada sıçtım biraz ya.
Ben direkt sonuncu oldum galiba.
O birincisin hala.
Yok, bu el bu el.
Bekleyin geliyorum. Arkadan da olsa geliyorum kardeşim.
Var ya.
Ya Mert.
Aa ya Bak.
Ay tuğkan Kurtardın beni, kurtardın. Teşekkür ederim.
Morbide sövemiyorum. Kordi sanıyorum hep. Bak.
Niye vurdun? Niye
Ya ne vurdun? Ne vurdun? Önümde duruyorsun.
Ama beni ileri iteledin.
Ya.
Teşekkürler.
Aklınızı alırım ha. <laughs> Vurma.
Ben böyle düştüm bak. İzle izle izle.
Ben ikinciliğe düştüm.
Ha, ben ben birinciliğe çıkıyorum, izleyin.
Ben senden bir tane fazla vurdum.
Ha iyi.
Ah siktir.
Abi.
Ready?
Nasıl lan?
Set. Go.
Çok güzel.
Vurmayın lan.
Amına koyayım ya, acı bir şey söyleyebilir miyim? Bu oyunda acele mi oynamak gerekli yoksa
Ya.
Bence başta çarpa çarpa gitmek daha mantıklı gibi ya.
Dur değil.
Abla bir sus. <laughs> Pardon. <laughs> Sessiz ol.
Terbiyesiz.
Eyvallah Mert.
Yok kardeşim her zaman.
<laughs> Aa boşmuş burası.
Beskok tek hamleci ya.
Ben gerçekten ha, bu arada hamama gideceğim ya.
Vallahi aynen.
Hamama gideceğim yani. Göt arasını falan her yeri bir ovalasınlar şöyle bir ne var ne yok. Sikerim bu ne abi ya.
Ready? Set. Go.
Ya.
Kordi.
Ya
Amına koyayım.
Aa düşüşüm yetmedi. Bura kötüymüş ya.
Ya abla sal beni artık.
Abi.
Hayır.
Abi.
Abi.
Direkt geçtin lan beni.
Abi.
Yok.
Oh.
Bitti. Senin
Ya doğuştan becerikliyim böyle oyunlarda ya.
Ben ben beğendim bu arada oyunu.
Bence de verilmez, güzel
Keyifli
Güzel.
oyunmuş.
Ama bu LoL'e mi geçiyoruz?
Ö öbür oyunda daha bir hızlıydı yani.
Bir LOL yapalım mı ne olur ne olmaz.
LoL'e mi geçiyoruz?
Ben, ben, bana fark etmez bu arada.
seksen altı lira falan.
Ben bir elle atarım istiyorsunuz.
<laughs>
Belli atarsanız birinciyle alırım ama.
Ben de sevdim.
Hadi go.
Nereye alıyorsun abi?
Abi adam yatacak, öyle girin. <laughs>
Bir de şöyle bir şey var. Sadece bu haritayı oynayabiliyoruz. Diğerlerini satın almamı istiyor.
Ha, yok artık ebesinin ama amına koyayım, öyle bir şey yoktur.
Nasıl lan? O niye öyle lan?
Evet.
Ha, hayır, oyun içi parayla.
Öyle mi?
Oyun içi parayla alalım.
Evet evet.
Tamam ben çok kazandım.
Evet evet.
Durun ben alırım.
Dur dur ben alıyorum alıyorum.
Nerede?
Aldım aldım. Aldım. Alp Kayak Merkezi'ni aldım.
Abi biz girebilecek
Alp Kayak
O.
miyiz ki sen alınca?
Merkezi'ni al. Herkes girebiliyor girebiliyor ya.
Alp Kayak Merkezi en zorlardan biriymiş.
Kesin izledi
Bu ne lan?
Tamam, sıkıntı yok abi.
Grab bunun videosunu ya.
Yo, kırmızı gözüküyordu.
<laughs>
Hadi bakayım şimdi izleyin de görün nasıl oynanıyormuş bu oyun.
Videosunu izlesen de R N G bu arada ya. Birbirinize vuruyorsunuz çünkü.
R N G.
R N G.
Hadi bakalım.
Sunshine.
Abi çok zayıfsın, alışamadım ya.
Hadi ready ready ortadan ready.
Ready verin ready.
Sus öyle şeyler deme ya. Manyak mısın?
Hazır mısınız?
Atakan'ım başlat.
Ready vermeyen var. yedi sekiz ha pardon.
Koç abim oy.
Alp Kayak Merkezi.
Bu biraz zor gibi.
Ya şapka falan almış ya.
Bak bak nasıl hemen satın almışlar ya.
Ya kardeşim kazanıyoruz, ne yapalım, harcamayalım şimdi.
<laughs>
Ben
Ben sizin için harita açtım lan.
<laughs>
Param yetmedi kendime satın almaya.
Ready, set, golf.
Ya bu.
Ya Mert.
Ay amına koyayım, sikim olduğum yere geri gel. <laughs>
Bezun kafasına düştüm.
Aa.
arkadaşlar ters bölgedenizde geri gidiyorsunuz.
Ay.
Evet sakın yapmayın.
<laughs>
Lan.
Çok güzel. Çok güzel bebeğim.
Eyvallah Bedir.
Çok güzel bebeğim.
Eyvallah kardeşim.
Çok güzel bebeğim.
E biz o kadar hızlı geldik. Hiçbir şey ifade etmedi mi kardeşim?
Edecek şimdi edecek dostum.
Ha.
Şimdi bak sıralama yapacak hemen. Gördün mü?
Ha tamam.
Tamam demek ki a, tamam, anladım mevzuyu.
Ready, set,
Öyle olmuyormuş şey.
Atış sayısı, atış sayısı daha önemli.
golf.
Allah kahretsin ha. Eyvallah. İçimde bir daha.
Ay amına koyayım mal.
Grafik, grafik beni.
Vurma. Aa.
Ya ben burayı kaybettim direkt.
Ay.
Sıçtım ben ya. Kardan geçmiyor mu ya? Çok yavaşlıyor ya.
Amına koyayım böyle.
Oo bu ne lan, bura ne?
Ben sıçtım ya. Büyük sıçtım bu el.
Hadi be.
Bu ne lan? Uçak oldu.
Lan!
Aa, ne oldu lan?
Bu ne ya? Bu ne?
Bu ne?
Bu ne öyle?
Are-
Ya
Amına.
Balonu ıskaladım.
Abi ben on beş ne ya?
Balonu ıskaladım.
Ayıp ya. Uçağı biz mi kontrol ediyoruz?
Evet, mouse'unu çevirdiğin yöne gidiyor.
Evet.
Abi ben çıkabilir miyim müsaadenizle? Ya.
Lan alsana onları da.
Greb birkaç tane daha kaybetsene.
Edemiyorum ki.
Yukarı aynen çok güzel.
Oğlum,
Ha, tamam.
<laughs> Bravo.
Oh.
Direkt
Uçak kontrol edemiyorum.
Kafanı koparacağım.
Direkt aşağıya çek, aşağıya direkt, direkt aşağıya çek mouse.
<laughs>
Heh, al onu da. Ha.
Uçak kontrol edebiliyormuşum.
Ha, aşağı çek.
Ben bir daha jump atacağım falan sandım. Yetişmedim ki artık.
Bu kadar kötü olma be. Yerim seni.
D N F ne? Birinci mi oldun?
Eğlendim.
<laughs>
Sen hayatında her zaman iyi ol kardeşim.
Oo, Beskok birinciliğe geçti.
on beş atışta yaptı, yine ben sonuncu oldum ya.
Set. Golf.
Harbiden ha.
Ay lop diye geri gittim.
Ah!
Bir dakika, ben D N F'im değil mi? Bittiniz oğlum siz.
Fulya çık hayatımdan ya. Gerçekten bıktım ya.
Bittiniz oğlum siz.
Ne be?
Aa!
Greb beni sal, başkasıyla uğraş kanka. Gerçekten bak.
Herkesle uğraşacağım.
Tamam beni sal.
Gördüğüm herkesle uğraşacağım.
Mert
Amına koyayım.
Götten götten vuruyor. Aa.
Aa başa döndüm ben. Nasıl ya?
Nasıl ya? Alo.
Alo en başa döndüm.
Oha bu çok zormuş.
Ay sikim ya.
D N F oluyorum ben de galiba.
Oh my God.
Bu çok zormuş.
Bayağı zor.
Ya şu başta geri uçmasaydım.
Zor değil Atakan, bak sakin oyna la. Balondan şimdi basılı tutarak at hemen. Oğlum niye basılı tutmuyorsun, acele ediyorsun?
Tuttum.
Yok dostum.
Balondan sonra da ba- balondan sonra basılacak aşağıya doğru. Sonra uçakla
Aynen.
Ya.
yukarı direkt.
Atakan'a bak, Atakan'a.
Ben neredeyim?
Helal abim. Hadi abim sen hep başarılısın böyle şeylerde.
Diablo beni vurmuş.
Ceza uygulandım ben.
Ha şöyle ya.
Sudden death.
Ah.
Helal olsun abim.
Oğlum öğreneceğiz işte ufak ufak. Abi su diyeti yapıyor musun? Yok lan su diyeti yapar mı ya? Ka- İddiayı kaybetsem de vazgeçtim işte.
Ready?
Badrari.
Golf.
Allah Allah!
Ya.
Hayır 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 hayır. Abi takıldım, geçemiyorum işte.
Ah be, ikinci topa değmedi. Ah.
Ya.
Allah kahretsin.
Ya.
Harbi bahtsızım ya.
Abi <laughs> şaka gibi amına koyayım. <laughs> Allah'ım çıldıracağım.
Atakan.
D N F olmayacağım. Beskok.
Ya.
Beskok vur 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 bes. Vursana Atakan.
Yirmi atış ucunda D N F'in bir ilerisi.
Çok feci patladık ya.
Ready? Set. Go.
Eyvallah arkamdaki kimse.
Vuruyor.
Lan. Aa, lan oha! Parkurdan atlattınız beni.
Ah be Beskok be. Bitirdin beni.
Ben sıçtım burada.
Grebe bak, biri bana çarpsın oraya gideyim diyor ya.
Ya.
Atakan.
Ah be.
Ah.
Ay anayın.
Oğlum abansana direkt, aban aban.
Abanıyorum zaten.
Karda ya, o yüzden.
Girer o, girer girer.
Evet, evet karda kalmıştım ben.
Nasıl, araba var mı oyunda?
Wow.
Ya.
Wow.
Oh my god. Ben gittim burada. Beskok geçti beni.
Ah, eşitlendik.
Aynı lan.
Ready?
İlk üç eşit şu an.
Set. Go.
Ya.
Of ya.
Ya.
Ya Grab ne yaptın lan?
Mert karışma bana.
Kalmadı.
Mert dokunma bana.
Aslında Mert'e amaçlamıştım ama yetişemedim.
Dur bakayım.
Kapamadım.
Aa! <laughs>
Dışarı çıktı.
Burada ya Kordi geçecek ya ben.
Hayır, Beskok ikinciliği aldı. Ben ikinciliği, sen üçüncülüğü şu an.
Ah, üçüncülüğü.
Beş diyor.
Ay Beskok birinciliği işte, sen üçüncüsün işte.
Ha, Kordi, Ko- Mert birinci oğlum.
Lan!
Bir, bak aynıyız, aynıyız.
Neden?
Ready?
Ben ilk bitirdim.
Hız.
Set.
Hız.
Ha sen süreden kazandın.
Golf.
Hadi bebeğim.
Atakan sıçarım ağzına Atakan.
Niye ağlıyorsun dostum? Hani birbirimizi vur.
Şerefsiz ya bu Atakan.
Ya.
Hani vuralım falan diyordun da ne oldu?
Abi geçemiyorum.
Aa!
Allah'tan Badırar'ı da geçemiyor.
Bu nasıl bir...
Oo.
Bak ya bana çarpıyor ya.
Aa sıçtım ya.
Of ya. Of ya. <laughs>
Ah. Ben zaten buraya geçemeyeceğim. <laughs> Ben elendim.
Abi, abi uçtuğum yere bak.
Amına kodum kurdisi. <laughs>
Geri aldı beni, inanılmaz.
Kurdu geliyorum.
Lan, lan.
Birisi çarpar bana herhalde.
Ya ben ben bittim.
Sen ne yapıyorsun?
Beskok birinci oldu.
Ben D N F olacağım.
Ve vuramadım Kordi'yi.
Ne olur Allah'ım. Oh, en azından D N F olmadım.
Ben ikinci olacağım muhtemelen.
Ben düşeceğim beşlere.
Beskok üç birinci. Beskok direkt birinci.
Ben beşlere kadar gideceğim.
Kırmızı topta çok sıçtım.
Oh.
Aa üçe düştüm lan.
Oğlum her şeye rağmen birinci oldu adam.
Ready? Set. Golf.
Abi biri kafama vurdu ya. Beskok. Sen miydin?
Pardon, bilmiyorum.
Lan nasıl oluyor bu? Lan geçilmiyor.
Ya vurdu bir bana.
Ha geçtim, kabul etti.
Aa dışarı uçtu.
<laughs>
Ah be. Ah be.
Gel abi gel.
Ay.
Eyvallah kardeşim.
Ben zaten daha bu maçı kurtaramam.
Atakan, e, Beskok vur. Atakan Beskok vur. <laughs> Atakan, Atakan ya. Şerefsiz bana vuruyorsun, Beskok'a da vursana.
Hayır! Çok akıllıcaydı o.
Son harita mıydı?
Bilmiyorum ki.
Aa, bir tane daha var.
Ben
Bir tane daha var.
Allah'ım.
eğlendim artık.
Son.
Allah'ım lütfen Beskok geçeyim.
kırk altı kırk yedi. kırk dokuz elli bir.
Oh. Oh.
Ready, set, go.
Atakan bak uzak dur benden. Ya.
Lan o balon alınmıyor mu? Lan
Buradan nereye gideceğiz lan?
Eyvallah. <laughs>
Nereye gideceğiz?
Balona vuracağız işte buradan.
Ya Gikas hayatımı kararttın ya.
Ya nereye gidiyorum böyle ya?
Oh. Amına.
O siktir.
Aşağı dibinde direkt.
Ya.
Aa.
Lan dokunmayın artık bana.
Lan! Lan!
Oha, nasıl alacağız onu?
Mert teşekkürler.
Ne demek dostum?
Hadi.
Yapma be Beskok be.
Sanırım Beskok kazandı ya. Birincilik Beskok'tu herhalde.
Evet. Beskok kazandı.
Vur Tuğkan abi vur. Tuğkan abi vur.
Hurry up.
Ya yavşaklar ya. <laughs>
<laughs> Allah'ım lütfen kazanayım. Olur. Olur. Kazandım. Kazandım bunu.
Hayır.
Kaz, kaz...
elli beş elli beş.
Ay!
Aynısınız. Aynısınız. Eşitsiniz.
Kim kazandı?
Eşitsiniz dostum.
Lan.
elli beş elli beş.
Rane ve Beskok
İkinize de verdim.
Berabere.
berabere. Kardeşim benim eline sağlık.
Helal lan.
Oy.
Berabere kalmışız ya arkadaşlar.
Bu arada bu oyun çok güzel.
Oyun güzelmiş ya.
Çok güzel oyun.